Geçen gün bunu da anlatayım tam olsun. Bir yerdeyiz. İşte öyle yemek filan yedik. Tabii bayağı bir frapan giyinmiş ablalar da var. Yan birkaç masa ötemizde. Biz de ailece bu taraftayız. Onların küçük kızı var. 6, 7, 8 yaşında. Bizim de Molla Ayşe yanımızda. Onlar beraber parkta oynuyorlar. Biz de parka yakınız, seyrediyoruz, bakıyoruz. Çok iyi anlaştılar. Bayağı güzel oynuyorlar filan. Tabii şimdi onlar annesi o kızcağızın kalkarken bize hani sanki biz sandık yani teşekkür ediyoruz. İşte çocuğunuz oynadı filan güzel. İşte filan gibi bir şeyler söyleyecek. Geçerken bir şeyler mırıldanıyor. Bir kulak verdim. Ne diyor biliyor musun? Bize kızımız hakkında bize şöyle bir nasihatte bulunuyor. O hanım efendi diyemeyeceğim kadın yani. Ne diyor? Bunu diyor niye böyle giydirdiniz diyor. Ona cahız değil mi diyor. Cahız değil mi? Ya caiz değil mi demek istiyor ya. Benim kızım benim elbise seviyor uzun. Uzun elbise. Hem sünnette öyle hem ben bir Müslüman olarak kızımı öyle giydirmeyi seviyorum. Hem de yavrum seviyor yani. Çocuğumu öyle giyinmeyi seviyor. Sen şimdi kızına şort giyindirmişsin, affedersin külot gibi. Üstü de atlet gibi bir tişört. Ben sana hasbel beşer desem ki ne bu kızın hali böyle açmışsın saçmışsın desem ne olurdu? Medya orada. Bak medya orada. Anında gericiler, yobazlar istila etti. Kızıma istismar etti. Şunu yaptı, bunu yaptı. Bizi orada iki paralık ederlerdi. Belki de ben hapishaneyi bile boylayabilirdim. Sen niye kızını böyle giyindirdin dedim diye. Ama o benim kızıma müdahale ediyor. Biz gene tabi orada hani cübbeli, sarıklı, sakallı bir kimse olarak, bu dini temsil eden bir Müslüman olarak, Muhammedi meşrepten olarak sallallahu aleyhi ve sellem istedim ki soğumasınlar, belki severler, ısınırlar diye gayet yumuşak bir şekilde ne dedim? Kendisi öyle seviyor dedim. Kendisi öyle seviyor kızımız. Ona farklı şeyler söyleyebilirdim ama demedim. Cahilliğine verdim. Durum bu. Durum bu. Bir kere de şu adını vermeyeyim. Şurada bir alışveriş merkezi var. Oraya gidiyoruz. O zaman bizim Molla Ayşe bebek şeyde taşıyoruz. Efendim tabi bebekleri biliyorsun o X-ray cihazlarından geçirmiyorlar. Niye ki zarar veriyor filan. İşte hoca hanıma filan dedi ki çocuk da onun kucağındaydı öyle hatırlıyorum şu anda. Siz şuradan geçin dedi. O sıra iki tane böyle efendim İngiliz Amerikan şeyinden vatandaşından iki gavur, bir karı bir erkek karturoz olmuş gavurlar. X-ray'ın öbür tarafında bekliyorlar. Şimdi bizim Molla Ayşe öbür taraftan geçirilince ben de X-ray'dan geçiyorum. Bunlar bir şey konuşuyorlar. Bom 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 bir şeyler diyorlar güvenliğe. Biraz kulak verdim.
Ne diyor? Bomba bomba diyor. Kim için? Bizim Molla Ayşe için. Bebek. O zaman şeyde pusette şeyinde bebek yani. Anne kucağında bebek. Bomba bomba diyor. Yani oradan niye geçiriyorsun? Bunlar baksana sakallı, cübbeli, çarşaflı, bunlar bombacı yani. Bunlar burayı patlatmaya gelmiştirler. Kim diyor bunu? Oradaki gavurlar. Nerede diyor? Benim toprağımda, benim vatanımda, ecdadımın yadigarı olan Sultan Fatih'in bana bıraktığı şu mübarek miras bıraktığı benim asıl vatanımda beni bombacı olarak lanse ettiriyor. Peki bugünkü mor çatı zihniyeti, işte az önce ifade ettik, yok bilmem ne belediye şeyi, bunlar hangi zihniyete çalışıyor? Aynı kafa. Aynı. Birbirine giriftar bunlar. Ya ben ne dedim? Bomba bomba dedim. Ama dedim ileride patlayacak dedim ona. Aynen böyle patlayacak dedim böyle ona, biliyor musun? Suratına karşı. İleride. Şimdi patlamayacak. Nasrettin Hoca biliyorsun giderken akşam yanında birkaç tane efendim cemaati baktılar. Adamlar kesiyor kilidi. Hırsızlar iş başında. Dediler hoca efendi ne yapıyor bunlar? Dedi evladım kemençe çalıyorlar dedi. Ya kemençe böyle çalınmaz. Biz kemençeyi biliriz. Sesi olur filan. Onun sesi sabah çıkacak dedi. Hatta bu meraklılar uyuyamadılar yani. Beklediler. Lan sabah nasıl ses çıkacak filan. Bir geldiler. İş yeri sahibi feryadı figan. Dizlerini dövüyor, ağlıyor. Gitti malım, gitti dükkanım, soyuldu filan. Ha, bomba, bomba ama şimdi patlamayan bir bomba. İnşallah neslimizi, zürriyetimizi Kur'an ve sünnet ışığında yetiştirerek sizlerin üzerine manevi bombaları patlatacaklar. Öyle bir bomba olacak ki ey azılı İngiliz ve Amerikalı, Siyonist Yahudiler, İngiliz Siyonisti, misyonerler, biliniz ki bizim neslimiz öyle bir bomba ki onlar sizin evlatlarınızı Müslüman ettiklerinde sizin beyninizde patlayan bombalar olacaklar. İşte onlar böyle bomba olacak. Yoksa İslamiyet'te öyle zahiren molotof atmak, zahiren patlatmak, yıkmak, yakmak, öldürmek bunlar yok. Bunlar sizin zihniyetinizde var. Sizin ağababalarınız bunları yapıyor. Allah cümlemize selamet versin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.